Yani bizim bu şekilde bütün su kaynaklarımız bitiyor.
Ajans dokuz, Akmeşeli'nin isyanını ekranlara taşıdı.
Kocaeli Valimize ve il, ilçe kaymakamımıza da gideceğiz, görüşeceğiz. Bu şekilde yani bunu gerekirse bütün vatandaşlarımız dilekçelerini her birime vereceğiz dedik zaten.
Köylerine kurulmak istenen kil taş ocağına isyan eden köylüler, Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü ve taş ocağını kuracak olan Kalemler Nakliyat İnşaat firmasının yetkililerini nezaket çerçevesinde köylerinden uzaklaştırdı.
Şu anda ÇED yetkilisini görüyoruz ekranda. Ee, sizlerin lütfen git demenizle gitmeye çalışıyor ve arabasına binip biraz sonra da uzaklaşacak o bölgeden ama herhangi bir taşkınlık, herhangi bir sert tepki olmadı. Onu da gördük tabii ki.
Olmadı, olmadı.
Bu konuda Akmeşelileri tebrik ediyoruz.
Yapmadı halkımız yani. O,
Bu konuda Akmeşelilerin sağduyusundan dolayı tebrik ediyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Gerçekten e, çok e, medeni davrandınız o konuda. Yine teşekkür ediyoruz ama biri hani bu sefer olmadı. Daha sonra bir habersiz gelip habersiz yapma olabilir mi toplantıyı?
Olur.
Öyle bir şey olabilir mi?
abi biz gene hazır olacağız artık.
Yapamaz.
Ya da kararlaştırıldı mı?
Biz artık kararlaştı.
Kararlaştırılıp da size verilecek mi yine ta tarihi?
Bize haber vermek zorundaymışlar ya.
Bilmiyorum.
Dernek başkanının şey değil.
Zorundalar değil mi?
Sadece yanlış anlamayın dedi. Size para da teklif edebilirler dedi.
Hmm.
Yani ama kesinlikle dedi. Yani bir bakkala dahi gidip oturmayın dedi beraber.
Köylüler ve onlara destek verenler taş ocağını çevreyi kirleteceği ve yaşamı olumsuz etkileyeceği yönünde görüş bildirerek asla bölgeye kurdurmayacaklarını söyledi.
Yarınki süreçte nereye kadar gidebiliriz? Tabii bizim de kendi insanlarımız var. Çevremizdeki kendi köylümüzün kendi büyükleri var. Yani bizim Kocaeli valimiz var sonunda.
Evet.
Biz vali bulunmuş, bağlı bulunmuş olduğumuz bir valimiz var. Bağlı bulunmuş bir ilçe kaymakamımız var. Sonuçta birim müdürlerimiz var. Milletvekillerimiz var. Hani bunlarla danışıp hani hepimiz bir olarak bu konuyla ilgili herkesin duyarlı olmasını istiyoruz.
Gayrimüslimler doğayı bir ağaç bir ağaç yetiştirmeye bakıyor, biz ise katletmeye bakıyoruz.
Taş ocağın yapılması karşıyız ve gelecekteki gençlerimizin ve çocuklarımızın ipotek altına sokulması istemiyoruz.
Şimdi biz Akmeşe'ye böyle bir şey istemiyoruz.
Akmeşeliler yaşadıkları bu durumu Ajans dokuzda anlattı. Programa konuk olan Akmeşe Atatürk Mahallesi Muhtarı Refik Akyüz ve Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı Halil İnceel, olumlu sonuç alamazlarsa konuyu üst makamlara taşıyacaklarını belirtti.
Ne şekilde veriliyor? Ben biz, biz bunu da anlayamıyoruz. Yani bu devletin tamam belki ona da ihtiyacı var ama bizim bölgede, bizim bölgede ormanlık alanda kil ocağına, mil ocağına ihtiyacı yok ya. Başka kıraç yerlerde olabilir, oralardan alabilirler ama biz ormanımızı vermeyeceğiz. Yani bunda sahip çıkacağız ormanlarımıza, köylümüz de sahip çıkacak. Biz de zaten hep devamlı yanında olduğumuz sürece onlar bize, biz onlara sahip çıkarak bu şeyden kurtulmak istiyoruz. Ve sonunda inşallah yetkililerimiz de bize sağduyulu olarak davranarak bu olaydan kurtulmamıza yardımcı olacaklarına inanıyorum.